Arkadaşlar bugün ikinci oyunu, bugün kanalımızın Allah kamera gitti. Kamera gitti. Bugün ikinci kanalımızın ikinci videosuna hoş geldiniz. Bugün kanalımızın ikinci videosunu yapıyoruz. Sen git buradan. Benden bu kadar.
Otları motları bir zımpara temizliği yaptım ya.
Bir dakika, ekranı tam göremiyorsunuz. Şimdi yaptı arkadaşlar. Abi hala abi. Ee, kamerayı şöyle alırsam, telefonu şöyle alırsam.
Bir tane daha alayım bari o zaman.
Bir saniye. Okey, hallettim. Bakın hepiniz görüyorsunuz. Bu video Samet Karataş'a gelsin. Bu videoyu Samet Karataş'a atın. Merhaba Wilson. Wilson. Wilson amca. Wilson amca sen niye bu kadar kötüsün?
Çabuk git buradan. Seni bu evde istemiyorum.
Ama neden öyle diyorsun?
Çünkü ben seni tanımıyorum. Sen kimin çocuğusun? Hey, evime girmeyi bırak. Hey, çabuk gel buraya. Çabuk evine gir. Çabuk evine gir.
Abi domates niye atıyorsun? Domates çok pahalı. Hayır.
Gördüm seni. Çabuk git buradan.
Abi bu beni dışarı attı ya. Abi beni.
Sen çok kötü, sen çok kötü çocuksun. Hep küfür ediyorsun. Ne küfürü?
Ne küfürü? Bizim kanalda küfür yasak. Biz kanalımızda küfür etmiyoruz bir kere. Bizim kanalda küfür yasak çünkü.
Ediyorsun. Geçen sene duydum.
O geçen seneydi artık. Canım benim. O geçen seneydi. Artık yeni yıla girdik.
iki bin beş inşallah çok kötü bir yıl olur.
Wilson amca öyle deme ama. Sus lan.
Seni vallahi döverim ha. Çabuk git buradan. Sakın bir daha seni istemiyorum bu evde. Git, git. Bak arkamdan geliyorsun, görüyorum seni.
Nani, nani. <laughs>
Oğlum.
Ee, Allah. Ee, merhaba abi. Abi bir saniye.
Lan benim adım Yusuf, bir de abi mi diyor lan bana utanmadan. Sen bir de bana utanmadan abi mi diyorsun?
Evet diyorum ne? Evet diyorum ne olmuş?
Evime girmeyi bırak artık.
Aynen aynen.
Bir dakika.
Evet buradayım. Anne, mami. Mama time var mı? Mama time, ben mama time istiyorum. Anne. Anneciğim evde yok musun? Anne, baba. Mami, father, where is dad?
Ben neredesin? Burası kimin odası? Aa, bunu benim odam. Ee, aha!
Bırakmamı değil mi o şeyi?
Aa, bu da bizi tanıdık mı? Aa, burada şeyler var. Benim arkadaşlarıma benziyorlar. Dur kurayım.
Bunu al, nereye oturuyorsun ya?
Ee, şu babam olsun. Şu da Arif olsun. Şu da Mertcan olsun. Bu da kim olsun? Ee, bunu bilemedim. Bunları, bunları da hala kuramadım. Neyse. Ee, şu,
Yok ya. Yok. Var dedin de.
bu da ben olayım bari. Tamam, bu da ben.
Evet.
Şu da ablam.
Ondan vereyim dedim de.
Şu da ben de şu ablam olsun.
Tamam. Ne zaman gelen
Şu annem olsun.
Bundan istiyorsan vereyim.
Tamam, kurdum.
Olur.
Hala göremiyorsunuz tam ekranı.
Sağlam değil mi?
Çünkü telefona bakarak oynuyorum, fazla kameraya bakarak.
Kesmiş, hazır yapılmış.
Bekleyin bir tane amcalar konuş.
Hadi geçsin.
Ya da
Değil mi?
Ver dedim ya.
Radyo açtım arkadaşlar, radyo dinliyorum. Şimdi ben onu ne değiştirsem mi?
Evinde musluk var değil mi?
Ha?
Ay, radyo açık arkadaşlar, radyo açık,
Evinde bir banyoda evde musluk var.
Tabii canım, abi bu şey küçükten var.
radyoyu açtım, radyoyu dinliyorum şu an.
Bu ne? Bu?
Birazdan radyoyu kapatacağım.
Yok, bunu şeye bakacağım ben zaten.
Ya da bu Emir olsun.
Neydi onun adı ya?
Hadi Emir. Bu da kim olsun?
Banyoda şey yapan neydi onun adı?
Ya okuldan kızlar, kızları yapsana bunları.
Termosifon.
Ya banyo yapıyor, şey geliyor ya.
Umarım bu video telif atmazlar.
Fıskiye.
Telif atarlar mı acaba?
Var ya ondan bakacağım.
Şuraya bunu kullanmayacağım, onu takacağım.
Ey bu şu bu kimdi?
Evet.
Bu Irmak olsun.
Şundan alman ya.
Ee, bu Irmak.
Yok yok.
Sen de kim ol? Kim kim kim?
Ne bu küflenmiş ya?
Oh.
Bu da Berfin olsun bari. Ay inşallah video telif atmazlar. İsimleri söyledim ya, onlara videoyu telif falan şikayet etmezler inşallah videoyu. Abi
Nasıl yine mi geldin? Ben de sana kurtuldum sandım. Çabuk gel buraya.
Orada şu an bir şey var mı?
Ya şundan var, şundan. Şundan.
Sen yine mi geldin?
evet. Wilson amca. Sana Wilson amca mı desem Kazım Usta mı hala ben karar veremedim ya. Aa. Oh, evde sıcak su yoktu da. Evde sıcak su yok.
What? Burası neresi? Oha. Dur şimdi birazcık ışığını açtım. Eh. Şu kamera insanlar saymıyor beni. Kamera. Kamera sonra sayar mısın? Şu an kamera oynayan insanlar saymıyor. Ha, şu ışık açık. Biraz da şuradaki ışığı kapatırım.
Güneş vuruyor buraya.
Oh my god! Kaza yaptılar. Oh my god! Oğlum kamera hala bulanık. Neyse burası bulanık yaptı burayı. Kaç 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 kaç. Dur bir saniye. Bekle. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.